Bugün bölme işlemine geçiyoruz artık. Bölme işlemi nasıl yapılır? Bunu öğreneceğiz. Şimdi burada sekiz tane elma yaptım. Benim burada sekiz tane elmam var. Şimdi ben bu sekiz elmayı ikişerli gruplara ayırayım. Şuraya yazalım. Ne demiştik? sekiz elmamız var. Bu elmaları ikişer gruplandıralım demiştik. Gruplara ayırma nasıl? Şu şekilde yapacağız. Şu bizim birinci grubumuz. Bu bizim ikinci grubumuz. Bu da bizim üçüncü grubumuz. Şu da bizim dördüncü grubumuz. Yani biz sekiz elmayı ikişerli dört gruba ayırabiliyoruz. Bunu yazalım biz bir. sekiz elmayı ikişerli dört gruba ayırabiliriz. Şimdi biz bunu başka hangi yöntemle gruplara ayırabiliriz? Bakın arkadaşlar, özellikle e, şunda, şunu rica ediyorum sizlerden. E, dersin sonuna kadar izleyin. Bölme işlemini kavramak için. Evet, biz bunu bakın kaç grup olduğunu, sekiz elmanın ikişerli kaç grup olduğunu çıkarma işlemiyle de yapabiliriz. Aa, nasıl mı? Yapalım bakın görün. Şöyle de yapabiliriz. Şimdi bizim sekiz elmamız var mıydı? Vardı. sekizden biz önce bir ikiyi çıkarırız. Kaç kaldı? altı kaldı. Evet. Sonra bizim kaç elmamız kalmıştı? altı. altıdan ikiyi çıkarırız. Kaç kaldı? dört.
Sonra dörtten gene bakın dikkat ederseniz hep iki çıkarıyoruz. iki çünkü ikişerli gruba ayırdığımız için hep ikiyi çıkarıyoruz. dörtten gene ikiyi çıkarıyoruz. iki kaldı. Ne kaldı şimdi? iki. Bu ikimi de buraya yazıyorum. ikiden de ikiyi çıkardım. sıfır kaldı. Şimdi bunu bir tekrarlayalım. Şimdi bakın ne yaptık? Tekrar ediyorum. sekiz elmamız var. sekiz elmayı ikişerli gruplara ayıracağız. Ne yapıyoruz? sekizden biz önce ikiyi çıkardık. altı kaldı. Sonra da kalan bu altıdan tekrar ikiyi çıkardık. Kaç kaldı? dört kaldı. Şu kalan dörtten gene şu kalan dörtten onu farklı renk yapayım karışmasın. Kalan dörtten de tekrar ikiyi çıkardım. Çünkü ne yapmam gerekiyordu benim? Ee, kaç tane ikili grup olduğunu bulmam gerekiyordu. O yüzden ikiyi çıkarıyorum. iki kaldı. Ve ikiden de şu kalan ikiden de gene ikiyi çıkardım. sıfır kaldı. Şimdi burada kaç grup oldu? Onu nasıl bulabiliriz? Şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Şöyle bulabiliriz. Şimdi bakın biz burada bir tane çıkarma işlemi yaptık. Şu bizim birinci grubumuz. Bu kalan altıdan da tekrar ikiyi çıkardım. Şu ikinci grubumuz oldu. Şu kalandan da gene tekrar ikiyi çıkardım. Bu üçüncü grubumuz oldu. ikiden de kalan ikiden de tekrar ikiyi çıkardım. Dördüncü grup oldu. Yani bakın bu elmaları kaç gruba ayırdığımı çıkarma işlemiyle de bulabildim. Şimdi çıkarma işlemiyle çarpma işleminin ilişkisini derslerimizi dinlerseniz çok iyi kavrayacaksınız. Değerli öğrencilerim, biraz önceki yaptığımız örnekte biz ne yaptık? sekiz tane bizim neyimiz vardı? Elmamız vardı. Bu sekiz elmayı ikişer ikişer ayırdık. İkişer ikişer ayırdığımızda dört grup olduğunu gördük. Daha sonra bunu ne yaptık? Çıkarma işlemiyle yaptık. Ve sekizden önce ikiyi çıkardık, altı kaldı. altıdan ikiyi çıkardık, dört kaldı. dörtten ikiyi çıkardık, iki kaldı. ikiden de ikiyi çıkardık, sıfır kaldı. Yani dört tane çıkarma işlemi yaptık. Ve dedik ki dört grup oluşur. Şimdi bu çıkarma işleminin Ya da paylaşma işleminin daha kolay bir yolu var. Yani bu da bölme işlemi. İşte tanımı yazdığımız gibi bölme işlemi eşit şekilde paylaşmanın veya gruplara ayırmanın kısa yolu. Nasıl oluyormuş bu kısa yolu? Hemen yapalım bunu. Diyoruz ki, diyoruz ki sekiz tane elmamız var ve bu, bu sekiz elmamızı bölüyoruz. Bölme işareti. İkişer ikişer böldüğümüzde, ayırdığımızda sekizin içinde kaç tane iki vardır diyoruz. sekizin içinde iki yapalım. İkişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Kaç tane saydım? dört defa saydım. Tekrarlıyorum. sekizin içindeki iki. sekizin içinde iki kaç defa vardır diyorum. sekizin içinde ikiyi bulmak için şöyle de yapabiliyorum dediğim gibi iki, dört, altı, sekiz şeklinde yapabilirim. Ya da çıkararak geriye doğru sayarak yapabilirim. sekizdi, sekizdi, altı, dört, iki ve sıfır. İkişer ikişer geriye doğru sayarak da bakın dört buldum. Tekrarlıyorum. İkişer ikişer sekize kadar sayarak bulabilirsiniz. Ya da sekizden geriye doğru ikişer ikişer sayarak sekizin içinde kaç tane iki olduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ya da bunların hiçbiri aklınıza gelmedi. Yapamadınız. sekizin içinde kaç tane iki olduğunu bulamadınız. Hemen yapacağınız şey, hemen yaptığımız gibi şuraya yapıyorum ben. sekiz tane çizgi çekin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz. Ne yapacakmışız sekiz? Bu. Ne yapacakmışız? İkişer ikişer gruplara ayıracakmışız. İkişer ikişer ayıralım. bir, iki. Bakın ayırdım bir grup. Tekrar ayırıyorum. Bir daha ayırıyorum. Şu ikinci grubum. Bir daha iki ayırdım. Şu üçüncü grubum. Ve bir daha ayırdım. Şu da benim dördüncü grubum oldu. Bakın. bir, iki, üç ve dört defa vardır.
Ne yapmıştık biz arkadaşlar? Ben size daha önceki derslerimde ritmik saymaların önemi konusunda e, bilgi vermiştim. Yani e, bakın çarpmada da bölmede ritmik saymalar çok önemli. İleriye ve geriye doğru. Eğer böyle bir eksikliğiniz varsa mutlaka bu eksikliğinizi giderin. Varsa da böyle bir eksikliğiniz şekilde, bu gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde de yapabiliyoruz biz bölme işlemimizi. sekiz, bu bölme işaretimiz bizim. sekizi ikiye bölüyoruz. Diyoruz ki bak bunu anlatırken de şöyle diyoruz. sekizin içinde iki. sekizin içinde iki dört defa vardır. dört gruba ayırdık bakın. İkişer ikişer grupladık burada. dört defa vardır diyoruz. Tekrarlıyorum. sekizin içinde iki dört kere vardır. Sonra da bununla bunu çarpıyorum. dört tane iki. dört tane iki kaç yapıyordu? dört tane iki. dört tane iki. Öğrenmiştik. iki, dört, altı, sekiz yapıyordu. dört tane iki. Önceki derslerimizde öğrenmiştik. Çıkardım. sekizden sekiz çıktı. sıfır. Şimdi bakın. Toplamada sadece toplama yapıyorduk. Çarpmada sadece çarpma, çıkarmada sadece çıkarma yapıyorduk. Şimdiye kadar öğrendiklerimiz de yalnız. Şimdi bakın bizim bu öğrendiğimiz bölme işleminde ne yaptık arkadaşlar? Bölme var, yeni öğrendiğimiz. Sonra çarpma yapıyoruz ve sonra da çıkarma yapıyoruz. Aslında üç tane işlem yapıyoruz. Matematik böyle bir şey, birbiriyle bağlantılı. Gelelim şimdi. Bunlara ne denir? Arkadaşlar bakın buna bölünen denir. Bunları unutmayın. Bölünen. Buna bölen. Buna bölüm. Ve buna da biz kalan adını veriyoruz. Kalan. E biz bunu yaptık. E şunlar nasıl adlandırılır? Hemen e, onu da söyleyelim. Hemen onu da altına yazayım. Şuraya şöyle yazayım. sekiz bölü iki eşittir dört. Zaten biraz önce yapmıştık biz bu işlemimizi. Arkadaşlar gene bakın buna bölünen diyoruz. Aynı bak. Değişen bir şey yok. Bölünen.
Buna bölen ve buna da buna da bölüm adını veriyoruz. Bölüm. Şimdi devam edelim biz. Bir örnek daha yapalım bakalım. Evet değerli arkadaşlarım. Şimdi bunu bir problem çözerek bölme işlemini pekiştirelim, öğrenmeye çalışalım. Şimdi önce her zaman yaptığımız gibi biz problemimizi okuyoruz. Verilen ve istenenleri bir buluyoruz. Ayşe on iki boncuk kullanarak üç tane bileklik yapmak istiyor. Ayşe her bileklik için kaç boncuk kullanır? Bize birinci verilen Ayşe'nin on iki boncuğu varmış. on iki boncuk. Diğer verilen üç tane bileklik yapmak istiyormuş. üç tane bileklik yapacak. üç. Bizden istenen ne? İstenen, istenen Ayşe her bileklik için, her bileklik için kaç boncuk kullanır? Şimdi ben bunu önce bunu bir şekilde yapacağım. Sevgili öğrencilerim, evet. Şimdi problemimizi çözebiliriz. Şimdi nasıl çözelim problemimizi? Biz bunu birincisi çıkarma işlemiyle yapabiliriz demiştik. O zaman yapalım bakalım. Önce ne yapıyoruz? on ikiden üçü çıkarıyorum. ikiden üç çıkmaz. Buradan bir onluk aldım. Buraya verdim on iki. Burada kaldı sıfır. on ikiden üç çıktı. Geriye doğru sayıyorum. on iki, on bir, on, dokuz. dokuz kaldı. Evet. Sonra da ne yapıyorum? dokuzdan tekrar üçü çıkarıyorum. Şimdi bakın. Çünkü üç tane bileklik yapacağım ben. on iki boncuğum var. Çünkü üç tane bileklik yapacağım. dokuzdan tekrar üçü çıkarıyorum. dokuzdan üç çıktı. altı kaldı. Şimdi bu altıdan da tekrar üçü çıkarıyorum. altıdan da üç çıksa kaç kalır? üç kalır. Ve üçten de tekrar üçü çıkarıyorum.
Kaç kalır? sıfır kalır. Şimdi ben burada kaç tane işlem yaptım? Ona bakalım. Burada bir işlem yaptım. Burada bir tane de yaptım. iki. Burada bir çıkarma işlemi yaptım. üç. Burada da bir tane işlem yaptım. dört. Ben bakın dikkat ederseniz burada tam dört tane çıkarma işlemi yaptım. O zaman Ayşe her bileklik için dört boncuk kullanırmış. dört boncuk kullanır. Bulduk bunu. E bunu biz e, bölme işlemiyle yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Evet, nasıl yapacağız? Şöyle yapabiliriz bunu. Şimdi on iki tane Ayşe'nin boncuğu vardı ve üç bileklik yapacaktı. Deriz ki on ikinin üçünde üç kaç defa vardır? on ikinin içinde üç. Bakın bölme işlemi yaparken buna dikkat ediyoruz. Çıkarma işlemiyle yaptık. Boncukları ayırarak yapabiliriz. Gruplara ayırarak. Bunlar hiçbiri aklımıza gelmedi. Geriye sayarak yapabiliriz. on ikiden üçer üçer geriye sayarız. on iki, dokuz, altı, üç ve sıfır. dört defa. Bakın sayıyoruz. on ikinin içinde üç. Ya da aklımıza gelmedi. Hemen on iki tane çubuk yaparız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hiç üşenmeyin. Yapın. Yanlış yapacağınıza yapın. Çubuk yapın. Üçer üçer ayırırız. on iki, on ikiyi üçe bölüyoruz. Üçer üçer. bir, ikinci grup, üçüncü grup ve dördüncü grup. Üçer üçer ayırdık bakın. bir, iki, üç ve dört grup oldu. dört grup oldu. O zaman ne diyoruz? on ikinin içinde üç dedik. dört defa var. dört kere var. Şimdi bakın buraya dikkat ediyoruz. Ne diyoruz? Bu sefer çarpıyoruz. dört kere üç. Tekrarlayalım. on ikinin içinde üç, dört defa vardır. dört kere üç. dört tane üç. üç, altı, dokuz, on iki yapar. Çarpma işlemini unutmuyoruz.
on ikinin içinde üç dört defa vardır. dört kere üç on ikidir. Bir de bunu yaparken bakın basamaklar alt alta gelecek. ikinin altına iki, birin altına bir. Şimdi de çıkarma yapıyoruz. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Tekrar anlatırım bölme işlemimizi. on ikinin içinde üç dört defa vardır. Tekrarlıyorum. on ikinin içinde üç dört defa vardır. dört kere üç on ikidir. Çıkarıyorum. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Evet. Değerli öğrencilerim. Ee, bakın e, bir önceki sayfaya sığmadığı için buraya tekrar yaptım ben bunu. Şimdi bakın burada ne yaptım? Gene ben on ikiyi üçe böldüm ve dördü buldum. Bunlar ne? on iki buradaki toplam boncuk sayısıydı. Buradaki üç yapılacak bileklik sayısı. üç tane bileklik yapacakmış. Evet. Şu bulduğum dört de her bileklik için kullanılacak boncuk sayısı. Yani her bileklik içinde dört boncuk kullanılıyormuş. Yan yana bölme olarak da bu şekilde yapabiliyorduk. on iki bölü üç eşittir dört. Yani on ikinin içinde üç, dört defa vardır diyorduk. Şimdi bakın burada bizim dokuz tane bilyamız var. Bu dokuz bilyayı biz üçerli gruplara ayıralım. Kaç grup olacak bakalım. Şöyle şu üç tanesini bir ayırdım. Bu benim birinci grubum. Şimdi de şunu ayırdım. Bu benim ikinci grubum. Ve şu da benim üçüncü grubum oldu. Ben bunu çıkarma işlemiyle yapabilir miyim? Yapabilirim. Yapabilirim. Şöyle yapabilirim. dokuzdan benim dokuz tane bilyem vardı. dokuz tane bilyem vardı. dokuz bilyeyi üçer üçer ayırdım. dokuz bilyeyi üçer üçer ayırdım. dokuzdan üçü çıkarıyorum. altı kaldı. Sonra altıdan tekrar üç çıkarıyorum. Niye çıkarıyorum ben altıdan tekrar üçü? Çünkü ben üçerli gruplara ayırıyorum. O yüzden bakın üçerli gruplara ayırdığım için hep üç çıkaracağım. altıdan üç çıktı. üç kalır. Evet. Şimdi de şu üçten Gene üçü çıkarıyorum. Çünkü üçerli gruplara ayırıyorduk. Ne kaldı? sıfır. Evet. Çünkü başka bir çıkarma işlemi yapamayız. Bitti artık yani. O zaman şuraya yazalım biz. Ne oldu? Gene şu birinci grup, bu ikinci grup, bu üçüncü grup oldu. Yani biz dokuz tane bilyeyi e, üçer üçer ayırdığımız zaman ne oldu? Üç grup oluştu. Şimdi ben bunu bölme işlemi olarak yapabilir miyim? Yapabilirim. Şu şekilde yapayım. Onu da farklı bir renk kullanayım. Ne yapıyorum? dokuz bölü, şu bölü işareti çocuklar. dokuz bölü üç, dokuz bilyen vardı. Üçerli gruplara ayırdım. Şimdi bakın, dokuzun içinde üç diyorum. Ne diyormuşum? Bölme işlemi yaparken dokuzun içinde üç. Kaç defa olduğunu bileceğim. Şimdi biz burada çıkarma işlemiyle bulduk. üç defa vardı. Gruplama işlemiyle bulduk. üç defa vardı. Şimdi diyelim ki aklınıza gelmedi. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen dokuz tane çubuk yaparsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve bunu üçerli gruplara ayırırsınız arkadaşlar. Şimdi dokuz tane çubuk var. Üçerli gruplara ayırıyorum. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Kaç grup oldu? bir, iki, üç grup oldu. O zaman diyelim ki ben dokuzun içinde üç. Ne diyormuşum? dokuzun içinde üç. Kaç defa varmış? üç defa. A. Şimdi bölme işleminde dikkat edeceğimiz bir şey. Buraya kadar doğru. Tekrarlayalım. dokuzun içinde üç, üç defa vardır dedik. Şimdi bu defa çarpma işlemi yapacağız. Nasıl yapacağız? üç ile üçü çarpacağız. üç kere üç diyeceğiz. Ne diyormuşuz? üç kere üç dokuz diyoruz. üç tane üç dokuzdur. Çarpma işlemiyle öyle değil miydi? üç tane üç dokuzdu. Evet, tekrarlayalım bunu bir daha. dokuzun içinde üç, üç defa vardır.
üç kere üç dokuz dedik. Ve çıkarıyoruz. Değerli veliler, değerli öğrenciler, bu çarpma işleminde şu söylediğimiz dokuzun içinde üç, üç defa vardır. üç kere üç dokuz ifadelerini çocuklarımızın öğrenmesi gerekiyor. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Bu çıkarma işlemi yaparken de mutlaka basamakları basamakların altına yazın. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kalır. Evet. Kaç grup oluştu arkadaşlar? üç grup oluştu. Böyle de bulduk bakın. Böyle bulduk çıkarmayla, böyle bulduk şekille ve bölme işlemiyle de böyle bulduk. Şimdi biz bunu yan yana bölmeyle de bulabilir miyiz? Bulabiliriz tabii ki. Şöyle yaparız onu da. Deriz ki dokuzu, e, dokuzun içinde üç ya da dokuz bölü üç. Şu da bölme işareti. Bir çizgi altına bir üstüne nokta. Bu da bölme işareti. dokuzun içinde üç, üç kere, üç defa vardır diyoruz arkadaşlar. dokuzun içinde üç, üç defa vardır. Evet, değerli öğrencilerim. Şimdi biz e, yan yana bölme işleminde yaptık. dokuzun içerisinde üç, üç defa vardır dedik. Ve bunlar bu dokuza bölünen denir. üçe bölen, bu üçe de bölüm denir. Bu şekilde yaparsak bölme işlemimizi de biraz önce yaptığım için tekrar anlatmıyorum. Buradaki dokuza bölünen, bu üçe bölen, buradaki üçe bölüm, buna da kalan denir. Şöyle yapalım. Karışmış biraz renkler aynı olunca. Evet. Şimdi bölme işleminin şöyle bir özelliği var. Burada E'yi unutmuşum. Bölme işlemi aslında ard arda çıkarma işleminin kısa yoludur. Biz gruplara ayırırken dikkat ederseniz biraz önce ne yaptık? Ard arda çıkarma işlemi yaptık. Bölme işlemi ard arda çıkarma işleminin kısa yoludur.